Hepinize merhaba. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba. Bugün yeni gelen güncellemeyi inceliyoruz ve takım seçelim.
Takım seçelim Fenerbahçe.
<laughs> Volt.
Volt mu?
Volt. Evet. Volt. Dur okuyacağım.
Volt muyuz biz?
Volt. Gerçek şimşek enerjisi. Keyifliyim ve enerji doluyum. Play. Flame'in kuvveti sıcak ve hiddetliyim. Leaf. Leaf. Her bir Leaf'in içindeki güç farklı ve güçlüyüm. Tıpkı doğa gibi. Volt.
Voltsçuyuz biz.
Volt.
Değil mi?
Volt. Volt değil mi?
Volt candır, gerisi heyecandır.
Aa! <laughs> Volt'u seçtik değil mi?
Seçtik.
Evet. Tamam.
Evet, şimdi bu güncellemeyle ne geldi?
Ay.
Neler oldu?
Bu güncellemede neler geldi, neler oldu? Evet. İlk önce bir şuradan başlasak, diğer tarafa mı geçsek? Bir de çok iyi. Biz niye uçmuyoruz? Bizim uçmamız lazım değil mi?
Uçmamız mı gerekiyordu bu güncellemeyle?
Bizim uçmamız gerekiyordu. Önceden daha yükseğe zıplıyordu. Bu ne? 90 puan.
Hangi sınavdan 90 almış bu?
Hayır, <laughs> sınav değil.
Sınav değil mi?
Değil.
Neyden almış 90?
Bilmiyorum. Evet. Evet. Aha, Nimda. Aha, admin nerede?
Kim?
Admin yok. Sky niye üzgün?
Nimda.
Ya Sky. Alçak hilesi sadık dostluk özel bir öğe kullanılıyordu. Bu kural dışı. Yoksa ne? Yoksa ne?
Yoksa ne?
Yoksa ne? Sen niye ağlıyorsun? Sakin ol Sky. Yenilmenin sinir bozucu olduğunu biliyorum. Yenilginin nasıl bir his olduğunu çok iyi biliyorum. Seni en iyi ben anlarım fakat düştükçe daha güçlü ayağa kalkarız. İşte bu yüzden ben dünyanın en iyi, en güçlüsüyüm diyor.
Hmm.
Diyor. Ben demiyorum, diyor.
Peki şimdi bu güncellemeyle neler geldi? Bir anlat. Gökyüzünün rengi değişmiş galiba.
Gökyüzünün rengi 2024 şeyde de böyleydi.
Böyle her yerde disco gibi eğlenceler var gibi görüyorum.
Yok. Ben yanlış öğrettim. Bu değil. Bu değil.
Aha.
Aa, uçuyoruz.
Uçuyoruz tabii. Ben çıkarım.
Oo.
Süpürgedeyim. Aha! Aa! <laughs> Gel buraya. 2024'teki şey. Ne deniyor buna?
Zeppelin.
Zeppelin ha. Gel buraya. Ben de bineceğim.
Kim var bunun içinde?
Hiç kimse yok. Ben de bineceğim. Dur sonra bineriz. Evet.
Tanıtmıyorsun ama bir tanıt. Ne olmuş, ne gelmiş? Yani bu güncellemeyi oyuna girip göremeyen insanlar senin videondan nasıl anlayabilir yani?
Da.
Onları bir anlat. Ne değişmiş?
Şimdi çok bir şey değişmemiş aslında. Yer böyle miydi bilmiyorum. Şu yoktu. Bu köşe yoktu diyebiliyorum.
Mağazaya yeni ürünler gelmiş mi?
Bakalım. Gelmiş.
Sıfır yer çekimi bileti.
Evet. Şöyle bir şey var.
Ne var içinde?
Bunu sonra alırken göstersek.
Tamam.
Dur ilk önce bakalım. Aa, madalyalar. Aa, şunları alalım. Ay bunlar çok güzel.
Şunları ücretsiz diyor zaten.
Evet, ücretsiz bunlar.
Al bir yandan bakalım işte neler var.
Wow. Ben bunu alamamıştım Geçen sene ben bunu alamamıştım.
Wolf takımı.
Aa, bunlar elmaslıydı.
Peki Wolf takımı diğer takımlarla maç yapıyor mu?
Bilmiyorum. Şu an bir şeye göre mi savaşıyoruz onu da bilmiyorum. Bu ne? Aa, alalım.
Uçuyor galiba.
Evet, uçuyor bence de. Şunu da alalım. Ben bunu da alamamıştım. Alamamıştım gerçekten. Bunu sonra alalım. Şimdi ilk önce bakalım şunları bir elleyelim şöyle.
Bir bakalım neler oldu değil mi?
Bakalım. Aha. Aa.
Oo, güzel.
<laughs> Çok güzel. Aa. Şu.
Uçuyoruz.
Uçuyoruz.
Hep uçamıyoruz ama niye hep uçamıyoruz? Hep uçalım.
Hep uçamıyoruz ya.
Sürekli zıplasan uçmaz mı?
Uçmaz.
Uçmuyor hep.
Uçmuyor hep. Güzel ama.
Güzelmiş ama evet.
Evet. Şimdi şunları az biliyorum da.
Bizim ayıcık niye üzgün?
Yo, uykusu.
Uykusu mu var?
<laughs> Evet. Dur şunlara bakalım. Direkt setimi giyeceğim.
Hazır kombin mi giyiyorsun?
Hazır kombin giyeceğim.
Güzel oldu.
Bunu mu giyerim, bunu mu?
İkisi aynı gibi.
Yok. Bir kızı var, bir erkeği var.
He, kızı güzelmiş.
Kız güzelmiş, tamam. Şunları bir çıkartalım bir. Gözü de çıkartalım mı?
Gözlüğü de çıkaralım.
Gözü de Aa. Yüzü de çıkaralım.
Yüzü mü çıkaralım? He, evet, yüzü de çıkart, güzel olur öyle.
Yüzü çıkaralım.
Gözleri de çıkaralım.
Gözleri nasıl <laughs> Göz atalım. Giyin. Aa. Ben bu ne ya? Ben bunu mu aldım?
Bu saç modelini beğenmedim.
Ben bunu ne ara aldım? Aa.
Aa, bu saç modelini de beğenmedim.
Aa. <laughs> O saç modeli yok. Aha. Çok tatlı. <laughs> Çok tatlı. Bir de diğerini giyelim. Giyelim. Bir de erkeğini mi denesek? Erkeğini de deneyelim. Ayakkabıyla da çok uyumlu oldu. Bu setin ayakkabısı değil. Çanta hiç bakmadık. Çanta çok tatlı.
Çanta da güzel.
Çanta da güzel. Aa, bu da aynı. Bu da aynı. Bu da güzel. Evet. Et koyalım.
Üzgün olmayan bir pet istiyorum.
Üzgün olmayan bir pet istiyorsun. Bakalım. Sonra bakalım. Bu ne? Aa. Değişmiş sanki, logosu değişmiş mi? Sonra şunlar yok, var mıydı? Bilmiyorum. Bak yarış da var.
Hmm.
Yarış vardı. Yarışa bakalım. Yarış evlerin orada. İlk önce buraya bakalım. İkisi de Roger,
Racer.
Racer. Yeri buraya gelmiş bu sefer.
Yeri mi değişmiş?
Yeri değişmiş. Belki robottaydı. Belki yine buradaydı. Bilmiyorum. Yok burada yok eş.
Aa, uçuyoruz işte. Aa, hiç uçamadık.
<laughs> Geri düştüm.
Aa, geri düştü.
Ev çok güzel. En sevdiğim, en sevdiğim. <laughs>
La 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 la.
Aha.
Aa, girilmez şeyi var.
Giremiyorum. Ona alınca girebiliyorum. Şimdi Bakayım. Aa. Aa! Kapı açılıyor otomatik. Aa!
Çok şaşırdım.
Çok şaşırdım. Aa. Aa.
Onlar gökyüzüne mi fırlatıyor insanı? Ne işe yarıyor o kabinler?
Kabin mi? Yok.
Ha.
Evet, gerçekten gökyüzüne fırlatıyor. Asansör bunlar.
Fırlatsın bakalım.
Fırlatmadı. Aa, fırlattı.
Aa, nereye fırlattı?
<laughs> Üst kata.
Çok da fırlatamamış.
Çok fazla fırlatamadı gerçekten.
Bir daha fırlatsın.
Ya, alta fırlatır. Alta fırlatılmaz aslında da.
Ha, aşağıya.
Aşağıya iner. Hiç mi asansör görmedim?
Daha yukarıya fırlatmıyor mu kimse? Otomatik açıldı.
Fırlatmıyor.
Şaşır.
Aa!
Aa.
Ha? <laughs> Otomatik.
Tamam. Çok zaman kaybetmeyelim.
Tamam. Ama üçüncü kat da var. Yok. Üçüncü kat yok.
Değişik bir yere geldik.
Aa. Aa, sürpriz kutu. Aa, <laughs> biraz
Seri şaşırdım. <laughs>
seri şaşırdım beni. Aa. Gidemiyorum ya. Aha. Evet. Çıkamıyoruz.
Çıkamıyoruz.
Evet.
Evet. Çıkamıyoruz.
Çıkamıyoruz. Çıkış nerede? Çıkış yok. Evet.
Şu şey işte o fırlatan şeye git tekrar.
Zaten şey miydi?
Onunla geldik. Onunla gideriz herhalde. Ha şu.
Hayır, bu 3 diyor.
3 diyor.
Öyle mi? 3 mü?
Aynı yere geldik.
Aynı yere geldik gerçekten.
Bir daha 1'e gir, 1'e.
Buraya gireyim.
Burası ilk girdiğimiz yer.
Burası ilk girdiğimiz yer. Aha! Tamam. Aa, admin de burada. Aa, admin. Bir vursam mı? <laughs> Yılın en çok beklenen yarışmasına hoş geldiniz. Evet. Bekledik gerçekten. Tekerlekleri suya çekme etkinliği. Üstelik bu kez çok ilginç bir yenilik var. Sadık Dost savaşıyoruz. Ona bakmadık ya. Bir sadık dost seç ve takımının kazanması için savaşa katıl.
Hadi yapalım.
Ama nerede? Aha, burada. Sky niye bunun önünde ağlıyor? Ağlanacak bir şey yok burada. Evet. Evet.
Aa. Aa, uçuyoruz.
Hı hı hı.
Aa. Uçuyoruz. Aa, uçuyoruz.
Uuu, çok uçtuk.
Çok uçtuk. Geri düştük. Aa, bu kim?
Belli noktalarda zıplayınca çok mu uçuluyor?
Bu kim? Oynamak için bir evcil hayvana ihtiyacım var.
Tamam, var bizim. Yok mu?
Çıkaralım.
Güzel süslü bir şey olsun.
Bunu çıkardım.
Tamam. Evcil hayvan aşağıda kaldı.
Alayım. Nerede? Aa, düştü. Aa, aa, ışınlan.
Aa, geldi.
Dur, şeyi çıkaracağım. Şunu. Nerede? Aha, burada. Bu Queen var. Aha. Aa, aa ben. <laughs> Evet, böyle gezelim. Böyle gezelim. Biraz da uçalım. Burası nereye gidiyor?
Tamam. Şu an bir şeyi mi bekliyoruz?
Neyi bekliyoruz?
Toplanılmasını mı bekliyoruz?
Neyi? Neyi toplanalım?
Biz hani sadık dostumuzu alıp savaşlara girecektik.
Onun nerede olduğunu bilmiyoruz işte.
Şu bir açıklama yapacaksın, evet.
Ben birinciyim. Benimle savaş ve... Aa. Aa, geldik. Aa, petimi kontrol edeceğim. Ispalatayım mı?
Neyi yapıyoruz şu an?
Ne yapıyoruz gerçekten?
Bu hareketleri mi yapman gerekiyor?
Aa. Harika. Aa.
Son sağdan. Evet. İyi gidiyorsun.
Aa.
Acele etme.
Biraz da acele etmek lazım. Şu an neye ulaştığımızı anlamadım ama. Ya. Aa, tek. Ne oldu? Tek dokunuşta hepsini yapmaya çalışıyoruz.
Zafer oldu.
Evet.
Ama çok az ödül vermedim ya.
Aa. İyi bu. O altın az da. Tamam. Tamam çıkalım. Aldık.
Öyle çıkış yok.
Yo çıkıyor. Bastık. Yo çıkış. <laughs> Çıkış var. Evet. Tamam. Aa şu köşeyi hatırlıyorum. Böyle bir köşe vardı.
<laughs> Güzelmiş.
Geçen sene. Ay çok tatlı. Dinozora bak. Dinozor mu artık? Elma mı? Lütfen leaf. Leaf. Aa, leaf. Leaf'in şeyi alanı. Bence yanlış söyledim. Aha. Ah.
Bugünlük bu kadar mı?
Değil. Şu. Ya.
Ne yapıyoruz şimdi?
Yarış yok. Yarış. Dur yarışın oraya gidelim. Ha yarış. Go! Aa sen daha yarışalım. Yarış yap.
İyi gidiyorsun. Patenle mi gidiyoruz?
Evet.
Takıl bana. Uy, bu eğlenceliymiş.
Evet. Level yaptık. Tamam.
3 yıldız.
3 yıldız. Evet. Aa, şunları alalım. Alalım. Çok iyi.
Evet, şimdi şeyler alalım, deneyelim. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
O ücretsiz olanlardan başlayalım.
Başlayalım. Şu var. Geçemiyor.
Tamam, çok hızlı geçme. Ha, biz onları henüz biriktiremedik.
Aa, biriktiremedik.
Hmm.
Şuna da paramız yetmiyor ya. Wolf aldık sadece. Hala ücretsiz ücretsiz. Peki şunu alalım.
Alalım.
Bedava. Bedava. Aa.
Ne alacaktık başta?
Almayacağım.
Bir de bu güncellemeye özgü bir şey alacaktık. Şurada bir başka bir şey daha var. Bunu da
Alayım mı?
al.
Alayım. Onun yerine şunu almak daha mantıklı değil mi?
Sen hangisini daha uygun buluyorsan.
Dur. Şundan ne geliyor?
1000 tane mi geliyordu o şeyden yeni?
Bir şey değişmiyor.
1200'müş.
Şunda da 600 tane geliyor.
1200 iyi ama.
1200. Bunu alsam başka alamayacağım ama. Şunu alayım.
Bir saniye, başka 35.000 30 şey veriyor. Burada da 35.000 30 veriyor. Evet. Şu diğeri, şunu almak daha mantıklı.
Ne alayım?
Evet.
Evet. Arıyoruz. Tamam. Bunu da alalım mı? Aa.
Neydi o? Al.
Bir saniye veriyor. Hatta bundan birkaç tane alalım. Sonra arabayı alacağız.
Mantıklı. Şurada bir tane şey var. Şu beyaz olan.
Aa, alamıyoruz. Ne?
Bir kerelik mi alınabiliyormuş o? Şunu niye almıyorsun?
Bunu alalım. Aa.
Acele etme. Şurada bir şey var.
75 şey çark. Bu. Bunu da çevirelim.
Çevirelim.
Nereden çevirelim?
Çarkı çevir. Ha.
Buradan çevirelim. Bana elmas geldi.
İyi.
Daha al çıktı.
Bunu da aldık. Alalım. Şöyle şey poster.
Neydi bu?
Poster.
Ne alacağız başka?
Bakalım. Aa, çok tatlı. Alalım mı? Alayım mı?
Sen nasıl istersen.
Tamam. Açalım. Şöyle. Petimiz olsun. İnşallah bol çıkar. Hadi. Hey. Alalım. Aa, çok tatlı.
Efsanevi hem de.
Evet. Volt çıktı. Çok güzel.
Evet.
Şöyle bir bakalım. Hatta şuradan bakalım. Çok iyi. Fareymiş. Bu nasıl fare ya? Büyütelim.
Hı, çok tatlı var.
Çok tatlı fare. Aa. Mavi fare. Alalım. He. Büyütelim yani. Gelmedi. Aha. Çok tatlı.
Hı hı hı.
Çok güzel. Ha, bu kalsın. Tamam. Bitsin mi?
Tamam, videoyu bitirelim.
Bitirelim.
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Hoşçakal. Aa. Aa. Uçuyoruz.
Bu bir güncelleme videosuydu.
Evet.
Size tanıtmaya çalıştık.
Havada oturuyoruz.
Havada oturuyoruz.
Havada oturuyoruz. Evet.
Ve videoyu bitiriyoruz.
Ve bitiriyoruz. Ve <laughs> çok iyi.